Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir hile göstereceğim. Arkadaşlar, biliyorum siz de sıkıldınız artık. Fatih olmak istiyorsunuz. Karşınıza bütün hileler çıkıyor. Arkadaşlar, bu hile adamları siyah gösteriyor. Bakın şöyle. Ortalıkta ot yok. Bazı kayalar yok. Ağaç yok. Herhangi bir engel olmuyor. Araçlar, adamlar siyah gösteriyor. Ve bir de arkadaşlar şöyle aim şeyi var. Hile hassasiyeti var. Bakın silah az sekiyor. Şu şeyleri de hatta çıkarayım ben. Bakın arkadaşlar, çıkardım. Yine aynısı. Silah da şu an 6x'te. Bakın 6x hassasiyet atıyorum. Direkt dümdüz gidiyor. Şöyle bir MK'yı da deneyelim. Bakın arkadaşlar, MK. Gördüğünüz gibi hiçbir sekme falan yok. Bakın şu şeyleri de çıkarayım ben. Şunu da at. Bir de şöyle deneyelim. Bakın 8x MK direkt adamın üzerine gidiyor. Şu uzatıcıyı atmazdım keşke. 10 tane atıyor şu an. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hilenin linkini vereceğim. Sadece istediğim şu ki 50 like olsun. Şu hilenin linkini size vereyim. Hepsi var hilenin. Bakın hatta 90 FPS de var. Şu an 90 FPS alamıyorum. Neden? Çünkü RAM sıkıntısı var. O yüzden 60 FPS tam alıyorum. Şu anda bakın hileyi çok güzel kullanıyorum. Hile bağımsızdır, paralı hiledir. Hem kendim için hem de sizin için bu hileyi aldım. Şöyle bir hile yaptım sizin için. Hilemizde her cür mod var. iPad modu, ot yok, sis yok, çimen yok, ağaç yok, engeller yok. Hile şu hassasiyette de var. Hepsinin linkini vereceğim. Sadece sizden isteğim bana bir 50k demişim. 50 beğeni atmanız. Hepinize teşekkür ederim. Hoşçakalın.